Günaydın Şükrü abi.
Günaydın.
Ömer Bey döndü mü?
Bugün çıkmadı küreye zaten. Bahçede şimdi.
Niye ki?
Akşam misafiri varmış. Çok da geç yatmış.
Misafiri mi varmış? Kim? Kim varmış?
Amcası. Necmi Bey biliyorsun değil mi?
<laughs> Tabii canım, biliyorum, bilmez miyim hiç Necmi Bey? <laughs> İyi, ben kaçtım o zaman. Hadi kolay gelsin.
Sana da.
Günaydın. Tabii yani deve güreşi olacak hali yoktu ya. Yakışır.
Gece amcamla oynadık da özlemişim. Tekrar golfe atılayım diyorum.
Atılın atılın, oh size de iyi gelir. Ya biraz içiniz açılır. Ne öyle hep iş hep iş. Sizin de bir canınız var.
Babam da severdi.
Babanız mı?
Gel öğreteyim sana da.
<laughs> Defne golfte yok artık, daha neler.
Ya korkacak bir şey yok. Kaparsın hemen gel.
Ya Ömer Bey benim öyle becerim yok yani. Şimdi yapamam, başaramam falan, öyle el yeteneğim yok.
Ben varım, korkma.
Peki o zaman. Ama gülmek yok.
Gel buraya gel.
Şimdiden gülüyorsunuz.
Gel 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 buraya. Ver onları bana. Hop kurtulduk. Gel böyle. Sana emanet aman ha. Olayımız bu.
Bulut geçti, gözyaşları kaldı çimende.
Şimdi önce konsantre olman lazım. Tamamen topa odaklanacaksın. Başka bir şey düşünmek yok.
Ya siz şimdi böyle söyleyince benim aklıma salak salak bir sürü şey gelecek.
Gelelim sopanın tutuluşuna. Ver bakayım elini.
Çırpınır yüreği bülbülün. Bu yıldızlı gökler ne zaman başladı dönmeye?
Ellerim buz gibi.
Golf oynamadığım için heyecanlandıysam demek heyecan olmuştur.
Ha. Hazır mısın?
Hı hı.
Bence hazırsın. Hadi.
Oraya girdi.
Wow.
<laughs>